İyi akşamlar. Herkese merhabalar. Americana Splash horozumuz vardı bizim bir tane. Bir tane de iki tane. Bunun bir ikizi var. Bu hasta olmuş. Sanırım CRD başlangıcı. Bunu ayırdım buraya. İlaçlı su verdim önüne. İçiyor. İnşallah bir şey kalmaz. Daha önce de buna benzer bir hastalık oldu tavuklarda. O ilaçlandım. İyi gelmişti. İnşallah buna da iyi gelir. Öyle İyi olacaksın. İyi olacaksın oğlum. İç. Suyunu iç. Yemini ye. Bak oraya buğday da koydum sana. Burayı sana ayırdım özel olarak. Hadi bakalım. Güzel güzel. Suyunu iç, buğdayını ye, yemini ye. İyileş güzelce. Tekrar seni sürüye katacağım ben. Tamam mı oğlum? Hadi bakalım. Aslanım benim.